Annemi getirdi. Anası benim.
Saçının teline zarar gelirse seni de fırtınayı da yıkarım. Bağ kestiğin günahın cezasını niye masum bir kıza ödettin ha?
Bana babalık taslama. Çünkü babam değilsin.
Seni yalnız bırakmayacağım. Ne olur üzme artık kendini.
Bence siz hala birbirinizi deliler gibi seviyorsunuz.
Taşacak Bu Deniz, dizisinin yaklaşan bölümünde öyle büyük fırtınalar kopuyor ki, hiçbir karakterin hayatı artık eskisi gibi olmayacak. Adil, sonunda D N A testinin o kritik sonucu ile yüzleşirken bir anda dünyası altüst oluyor çünkü Eleni'nin yıllardır gizlenen gerçek kimliği ortaya çıkıyor ve bu sır yalnızca Adil'in değil, Esme'nin de yüreğine derin bir yara açıyor. Esme de gizlice yaptırdığı testle Eleni'nin aslında kendi kızı olduğunu öğreniyor, fakat bu gerçeği Adil'in vereceği ağır tepkiyi düşündüğü için sessizce göğsünde saklamak zorunda kalıyor. Bu ağır sır ikisini yavaş yavaş birbirine yaklaştırırken, geçmişin sessiz tanığı İlve sahneye dönüyor, dağ ile şehir arasında sıkışmış, cesur, tutkulu bir Koçeri kızı olarak hem Adil hem Esme'nin yıllar önce yarım kalan aşkının gölgesinde büyüyen gizleri yeniden alevlendiriyor. Onun dönüşü, geçmişte gömülü tüm sırları tek tek gün yüzüne çıkararak olayların yönünü tamamen değiştiriyor. Bu sırada Zarife, geçirdiği aniden felçle ölüm ile yaşam arasında asılı kalıyor, aile çözüm ararken Uruç çareyi Eleni'den yardım istemekte buluyor fakat Eleni ihanete uğramış olmanın acısıyla ona sırtını dönüyor ve bu reddediş her şeyi daha karanlık bir noktaya sürüklüyor. Zarife yoğun bakımda yaşam savaşı verirken doktorlar sebebi bulamaz, aile darmadağın olur, fakat Zarife pes etmeyen yapısıyla ölümün kıyısından dönerek birkaç bölüm içinde toparlanır ve eskisinden daha güçlü, daha acımasız bir halde geri dönüp dizinin karanlık enerjisini yeniden ateşler. Öte yandan Uruç, Eleni'nin onu tamamen reddetmesine öfkelenip Sevsin'le ani bir evlilik kararı alır, ancak izleyicinin merakla beklediği o düğün hiçbir zaman gerçekleşmez çünkü Eleni son anda öyle bir hamle yapar ki, Uruç düğün salonunun ortasında Sevsin'i terk etmek zorunda kalır ve bu sahne herkesi şoke eder. Tam bu sırada, D N A gerçeğinin ortaya çıkmasıyla deliye dönen Adil, fırtınalara karşı büyük bir intikam ateşi yakar, yanan çay fabrikaları, patlayan tırlar, tehditler, hesaplaşmalar, kan kokan sahneler. Adil'in öfkesi önünde kimse duramaz ve Şerif ile arasında başlayan savaş artık geri dönüşü olmayan bir yola girer. Dizide ölümler yaşanırken yeni karakterler de hikayeye dahil olur, tüm bu kaosun içinde İlve'nin gelişi, Adil ve Esme'nin yıllar sonra yeniden doğacak duygularını ateşler çünkü açığa çıkan her sır onları birbirine daha da yakınlaştırmaktadır. Kısacası, Taşacak Bu Deniz, yeni bölümde bitmeyen entrikaları, ağır intikam sahnelerini, kayıpları, dönüşleri ve büyük yüzleşmeleri bir araya getirerek izleyiciyi ekran karşısına kilitleyecek dev bir fırtınaya dönüşüyor.